Evet, biz buluştuk ve şimdi kampa gidiyoruz. <laughs>
Çıkartayım mı üstüme?
Yok yok. Şimdi biz geldik, kamp alanına yerleştik ve kızlarla merkeze geldik. Geziyoruz. Şu an Denizcilik Müzesi'ndeyiz. Ücretsiz olarak burayı ziyaret edebilirsiniz. İçerisinde güzel denizcilikle ilgili bilgiler var, aletler var. Gelince mutlaka görün. Şimdi türbüne doğru gidiyoruz.
Ay kaldıramıyorum ya daha. Nereye ayarlamışlar bunu? Bana atarsınız bunları, tamam mı?
Tamam. Geldik, kampa yerleştik. Kamp alanındayız. Burası da şezlong ve beach'in olduğu kısım. Aşırı bir rüzgar var şu an, umarım biter. Biz bir geldik. Tabii ki çadır böyle eğri büğrü. Sonra neyse ki düzelttik. Çok yardımsever insanlar vardı. Buradan teşekkür ediyoruz onlara. Bizim çadırımızı düzelttiler. Ama umarım bu gece uyuruz.
Umarım uçmayız.
Umarım uçmayız, uyuruz.
Yarın.
<laughs> Burası gerçekten çok güzel denizi, kumsalı. Yarın denize girmeyi düşünüyoruz bakalım. Eğer hava durumu müsait olursa ben gireceğim. Ben kesinlikle gireceğim. Evet, kampta ilk gecemizi geçirdik. Çok şiddetli bir rüzgar vardı gece boyunca gerçekten. Tulumun içinde bile o soğuğu hissettim. Şu anda güneş aydınlandı. Biraz, bir tık daha hava iyi. Ama tabii bakalım, umarım gece rüzgar olmaz.
Kanka.
Evet, nasıldı ilk kamp deneyimin? <laughs> Anlat.
<laughs> Anlatmak istemiyorum. Sadece kampın bana göre olmadığını anladım.
Ah nihayet.
Aşk kapımı.
Ah, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren.
Hey, şu anda gün batımını izlemek için buraya geldik. Arkada güneş batıyor ve manzara çok güzel kesinlikle.
Bahar gözlerine yağmur yağmışsa artık huzursuzsun.